Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakalım. Bize neler söyleyecek? Kolektif bir açılımdır her zamanki gibi. Şöyle bir güncelinden başlayacağız arkadaşlar. Neler olabilmekte? Yani sizinle ilgili enerjisi ne durumda? Bunlara bir bakalım istiyorum. Şöyle açarak gidelim. Evet. Bakın burada pişmanlık kartımız geldi. Demek ki birileri pişmanlık duyuyormuş. Devam edelim. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar ama bu okumanın enerjisine dahil olmak için, bu enerjileri almak için ve bu okumaya dahil olmak için dediğim gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ki enerjiler size her daim bulsun, sizinle uyumlansın. Şimdi burada sizinle alakalı henüz bu insanın hazır olmadığını görüyorum. Yani bu ilişkide vaat etmek için, isteklerinizi yerine getirmek için ya da bakın beraber ilerleyebilmek için burada henüz hazır olmadığını bize söylüyor. Sizinle ilgili bir kısır döngüye girmiş durumda. Yani aranızdaki olayda, enerjide kısır döngüye girmiş olabilir. Hani bir türlü yol kat edemiyoruz. Bir döngü var ve sürekli aynı basamakları gidiyoruz tarzında bir düşüncesi var onun da ve kafası çok karışık durumda ama artık bir aydınlanma olmuş. Yani bu kısır döngüye dair bir aydınlanma olmuş ve ilahi adalet olma noktasında gittiğini söylüyor. Bakın bu insanla daha gidilecek yolunuz var. Yani önümüzdeki 2 yıl kadar da gideceksiniz. Bu yol henüz bitmiş değil. Bu yol devam ediyor ve şimdi dönüşümlerle gidiyor. Düz bir yolda gitmediğinizi söyleyebilirim. İşte dönüşümlerle, değişimlerle, bir şeyler fark ederek, birbirinize bir şeyler katarak gidiyorsunuz ve aranızda hala dönüşmeniz gereken konular var ama bu insan henüz hazır değil. Çünkü burada ego yaptığını söylüyor. Bazı şeylere karşı açık olmayabilir. Sizin istediğiniz kıvama henüz gelmediğini söylüyor. Ya da bir ilişkiye kendini adamaya, kendini vermeye, duygularını katmaya karşı bir parkur olduğunu görüyorum. Ama burada ilahi adalet olacak. Bunu merak etmeyin diyor. Burada net bir karar alınacak ve beraber belli bir yola gidileceksiniz. Ve hatta bu geçmişte başlamış zaten, onu söyleyebilirim.
Hani geçmişte başlayan bir süreçten geçmişsiniz. Dediğim gibi bu insan hazır olmadığı için de size bu şekilde davranmış olabilir. Yani hani hazır değildi ve bu noktada belki de sizi çok kırdı, çok incitti, çok üzdü. Ama hani buradaki problem sizin probleminiz değil. Ana problem bu insanın kendi içerisinde hazır olmaması. Duygulara kapalı olduğumuzda ya da kendimizi yetersiz gördüğümüzde bir başka insana biz hiçbir şekilde verim veremiyoruz, edemiyoruz. Şimdi bu insan size karşı geçmişte böyle olduğu için özellikle pişmanlık duymuş arkadaşlar. Başta onu söylüyorum. Yani burada söylenen sözler var, iletişim var, aktif bir şekilde uzun uzun konuşmak var ve size söylediği, size yaptığı ya da yapamadığı, havada bıraktığı şeyler için burada pişmanlık duyduğunu söylüyor. Çünkü bir şeyleri kayıp etmiş. Bu insanlar aranızda bir dava olmuş olabilir. Burada kayıp edeceğini söylüyor. Etmediyse bile edecek bir dava beklentisi olabilir. Kayıp edeceğini söylüyor ya da karardan çok memnun olmayacak. Onu o tatmin etmeyecek. Hani bu sizinle bağlı olabilir, olmayabilir ama burada beklediği bir haber var. Bir yüzleşmek var ve bu yüzleşmekle ilgili bir gelen karar onu mutlu etmediğini görüyorum. Bu işle de alakalı olabilir. Dediğim gibi beklediği bir evrak gelmek üzeredir, gelmemiştir ve buna dair bir üzüntüsü, bir kaybı vardır. Onu da söyler ama şunu söyleyebilirim ki sizinle ilgili baktığımda, şimdi bu insan dediğim gibi geçmişte yaptığını şu anda düşünmeye başlamış ve kendini sorgulamış, düşünmüş ve yaptığı, yapamadığı şeyler için pişmanlık duymaya başlamış. Gündeminde şu anda size dair pişmanlık var. Bununla alakalı iletişime geçmek istiyor. Düşünüyor aslında. Bir iletişime geçsem mi, geçmesem mi diyor. Ben ne yapsam? Çünkü işte geçmişte ben hazır değildim zaten ve hayat da benim için zordu. Daha da yolumuz bitmedi aslında diyor. Yani gidebilebilecek de bir yol var. Burada hani hemen de bitebilecek bir yol yok diyor. Ama ben şimdi pişmanlık duydum. Gitsem nasıl olur acaba dediği bir enerjide. Bakın size karşı arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Özellikle burada aile konusu çok geldi. Yani hani böyle kendi ailesindeki olayları sizden saklamış olabilir. Çünkü burada bu gözüküyor. Yani ailesine karşı ailevi problemlerindeki ailevi gündemleri size bahsetmemiş. Aileyle ilgili problemleri var. Kendi yaşadığı haneyle ilgili size karşı dürüst olmamış. Evle alakalı konularda sizden bir şeyler saklamış. Arkanızdan iş çevirmiş olarak gözüküyor ve yani kendi ailesiyle de alakalı Görüşler olabilir. Yani olumsuz görüşler, olumsuz gidebilmek, aileye bağlılık çalıştırması ve burada arkanızın iç çevirmiş olmasını söylüyor. Buradan da mutsuz olduğunu söylüyor açıkçası. Yani şöyle bir enerjide ben sana karşı bir eylemde bulunmak istiyorum ama benim şimdi problemlerim var diyor. Ve sana karşı temkinli yaklaşıyorum. Yani seni de çaldırmak istemiyorum. Hani hayatına başka bir insanı da alma, aslında istemem diyor. Başka bir insana da olma. Ama benim ailevi problemlerim de var. Bu problemler arasına seninle girebilir miyim? Girmek ister miyim? Bunu düşünüyorum diyor açıkçası. Bakın gündeme bu şekilde geldi. Evet, burada bir enerji tazelenmesi olmuş ki gerçekten geçmişte yeteri kadar enerjisi yokmuş. Zaman ayırma, işte hissedebilme gibi ya da enerjinizi kesmişsiniz arkadaşlar. Yani hani artık ona karşı sevgi akıtmamışsınız, o kadar çok verici olmamışsınız. Onu düşünmek, onun için çok fedakarlık yapma noktası ne zaman kesmişseniz o dönemden beri pişmanlık duymaya başlamış. Bu enerjisinin yeteri kadar verimli olmadığı için size karşı bu şekilde davrandığını söylüyor. Ve evet, bakın burada yine aynı şey. Size karşı bir pişmanlık duyuyor. Bu pişmanlık için hızlı bir şekilde bir iletişime geçme hali var ama ruh hali çok değişiyor, oynuyor. Dediğim gibi hayatındaki sorunları düşünüyor, problemleri düşünüyor. Bunlar varken size gelsin mi, sizinle alakalı bir şeyler yapsın mı, yapmasın mı diye çok sorguladığı bir dönemden geçiyor. Yani burada pişmanlığı var ama böyle geçiyor da. Açıkçası dengesiz bir ruh hali içerisinde olduğunu söylüyor. Sizinle ilgili duygu durumu sürekli değişiyor. Zaman zaman çok yoğun gelme isteği oluyor. Zaman zaman bu enerjiden çıkıyor. Daha gelmek istemiyor. Kendine yönelmek istiyor. Ruh hali size karşı çok fazla oynadığını ve değiştiğini söylüyor. Evet, burada daha çok yansız kalmak istiyor açıkçası. Yani daha mesela tarafsız, işte ön yargısız bu ailesel konulara ve ailesel gündemlere ya da aile kurmak diyelim. Mesela bazılarınız öyle yapabilir. Size karşı hani bir şeyler yapacağım ya da demiş olabilir, yapmış olacağım. İşte birlikte aile kuracağız ya da daha ciddi ilişki yaşayacağız. Şöyle olsun, böyle olsun deyip kendini çekmiş, yansız bırakmış olabilir. Hala bu konuda öyle düşünüyor açıkçası, ciddiyet konusunda hala yansız kalmayı düşünen de bir insan var.
Evet, bakın burada biraz içe dönmeye çok ihtiyacı varmış. Ya da bazılarınız için bu süreç biraz daha devam ediyor. Yani yalnız kalmak, kendine sorgulamak, kendi kendine kalmak. Burada meditasyonda biraz şifalanma enerjisi de vardır. Enerjimizin değişmesi, yani o enerjimizin sabit kalması ve kendimize yönelmemiz, kendimizi bulmamız, kendimizi iyi hissetmemiz adına. Ve bakın burada kaynak kartı da geldi. Sizinle alakalı böyle bir araştırma, böyle bir her şeyi konuşma, her şeyi açmak ya da size karşı bazı noktalarda karma yaratmış ve bu noktadan hem pişmanlık duyuyorken hem de her şeyin ortaya çıkacağından dolayı bir dengesizlik hissediyor. Çünkü çok şey konuşacağınızı ya da söyleyeceğinizi tahmin ettiği için buna dair ne yapsın, nasıl gitsin bunları düşünüyor ve kendisini o yüzden de geri çekiyor. Birazcık daha zaman kavramını size karşı uzattığını görüyorum. Bakın burada yargıda bulunmak istemiyor, eşit olmak istiyor aslında. Ya da siz onu yargılayın, üzerine gelin, işte yargıda bulunun istemiyor. Çünkü ruh hali zaten çok dengesiz ve size karşı da açıkçası bir adalet konusu da var. Çünkü adaletsiz yapmış. Bu yüzden artık olaylara daha yansız bakıyor. Yani daha böyle üzerine düşmeden daha düz hesap yaptığını söylüyor ama bu aile konularında problemlerin olduğunu ve güncelinin daha çok bunlarla ilgilendiğini ya da diğer insanların da görüşlerine önem verdiğini söylüyor. Yani ilişkinizi bu insan hayatındaki aile gibi gördüğü insanlar da etkilemiş olabilir arkadaşlar. Evet, bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Bunları söyleyebilirim. Umarım sizin adınıza güzel şeyler olur. Özel danışmanlıklar için ulaşabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.